Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir oyunla yine karşınızdayım. Bir ilk bakış köşesinde neymiş la bu isimli köşemizde RUNGORE Beginner Experience'ı deneyimleyeceğiz. Sizlerle beraber bakacağız. Oyunun yapımcısı göndermiş. Nasıl bir oyun hiçbir fikrim yok. Girip oynayacağım. <laughs> Böyle böyle videolarımız çok çok gelecek arkadaşlar. Oyunlara girip böyle yekten bol bol oynayacağımız. Biraz müziğin sesi fazla geliyor sanki. Onu birazcık kısacağım ya. Birazcık kısacağım. Çok kafam ağrıttı. Tamam, okey. Böyle böyle oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bunda nasıl saldırıyoruz? Ne yapıyoruz acaba ya? Battle happens automatically. Don't worry about too much. Tamam. Savaşlar otomatik oluyormuş. E savaş otomatik oluyorsa ben ne yapacağım bu oyunda? <laughs> Şu anda oyun hakkında hiçbir şeye hakim değilim. Şimdi 3 tane kart seçmemizi istiyor. Peki tamam, seçelim baba. You can pick some of them. Hero attack opponent, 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 gives armor. Attack, attack. Ya ne yapayım? 3 tane kart seçtim. Ha şimdi böyle karşılaştığımız kişilerle turn tabanlı mı karşılaşacağız? Ulan 2D oyun yapmışsınız. Direkt oynasaydık. Tamam, ne yapalım? Güzel vurduk. O da vurdu. Kendime armor verdim. Atak verdim kendime. Ha böyle bir anda otomatikman savaşırken kartları attırıyoruz. Oha, aslında bayağı akıcı bir oyun olabilir lan. Aslında iyi bir fikir yani, beğendim. Aldım bunu kardeş. Şu an vuruş gücümüz fazla zaten. Vur baba, vur baba, vur keke. Güzel. Bence bu kartların hepsini böyle boş boş yaratıklarda harcamamak gerekiyor. Birazdan boss gelecek derken boss geldi. <laughs> Ya cünüplükten öleceğim herhalde. Yani bu kadar olur. Daha 3 saniye önce söylediğim şey başıma geliyor. Neyse tamam baba. Önce bir armorumuzu alalım baba. Armor önemli. Wanted to be cool, not ready opponent see. Tamam. Why not? Tamam. Opponent bize tek attı amına koyayım. Ben anlamadım bu iş. Neyse devam et. Jungle'dan yürüyorum. Knight Guy olarak, şövalye çocuk olarak oynayacağım. Applies mark. Gives armor. Abi ver armorumu. Vur baba. Vur keke. Güzel, bunu kestik. Kesince canımız fulleniyor. O iyiymiş. Ne alalım? Armor var. Armor var. Karşının armoruyla bizim canımıza denk vuruyor. Tamam. Atak var. Upgrade after each play. Gives armor if enemy marked twice. Normal armor ver. Tamam, devam edelim. Şu armoru bir takalım üzerimize. Devam et baba. Bu enemy'nin armoru yok. Normal vuralım buna. Güzel, kes baba bunu. Bomba bu, patlamaz inşallah diyecektim. Patladı. Neyse ölmedik. Okey bir durumdayız. Armor 8 armoru alayım ben kardeş. Increase atağı alalım. 8 armoru bir çakalım.
Bir 8 daha çakalım. Ne olur ne olmaz. Bunun armoru varmış ya. Bunun armoru kadar vurayım ben buna. Neyse, iyi kestik. Güzel. Anlıyorum sanki oyunu ince ince ama değişik oymuş lan. Az öyle loot box ver. Keep running. Koşmaya devam et. Koşuyorsun ve koşarken bir yandan da böyle itemleri seçiyorsun. Aslında değişik bir oyun. Aha. Tamam. Bunları ver. Şunu ver üzerime. Adamın armoru kadar yapıştır baba. Gerçi bunun armor mu yok ya? Ben anlamadım bu işi. Tamam, kendime armor alayım. Devam keke. Boss'a geldik. Boss bize yine tekte öldürecek gibi görünüyor. <laughs> Tamam, şunu alalım. Sağlam vurmayı alalım. Atak opponent'ı alalım. Hemen canımızı bir armorumuzu fullleyelim kardeşim. 16 armorum var. Boss'a bir armoru kadar vurayım. 2 damage kaldı gerçi. Tam yanlış yerde vurduk. Şundan vuralım. Şu marksman ne oluyor onu bilmiyorum. Market diyelim. Öyle vuralım. Şunu kendime armor atayım. Atağımızı biraz arttıralım. Kendime bir de armor alayım. Öldürmeyi başardım ya. Sonunda vallahi kestim boss'u. Artifactlar. Armor battle. Half of armor battle. Tamam. Double zero attack until his damage. Armor gain increased %100. Oo bak bu da iyiymiş. Hero saves half armor after battle. Bu da iyiymiş. Hangisini seçsem bilemedim ya. Tamam, şunu seçiyorum ya. Neden onu seçtiğimi de bilmiyorum. Mark olayı geldi. Gives armor card if enemy mark. Tamam, bunu seçelim. Atağımızı bir arttırıyormuş. Bunu seçelim. %100 reenkarnasyon, ölürsek bunu kullanıp yeniden doğabiliyormuşuz. Okey, bunu seçelim babacım. İkinci kata inmeyi başardık. Biz ikinci kata indik ama yani bende pek bir şey yok. 12 armor aldım vallahi babacım. Yoluma bakarım ben. Reenkarnasyon kartını da etkinleştireyim de bari. Baba öldürsem mi acaba ya? Sonunda öldürmeyi başardık ama yani sıçtık da yani. Neyse, attack gives 4 more armor. Okey, bunu bir alayım. Double current armor, bak bu da iyiymiş ama armor yok işte. Applies mark give mark trigger card. Bu ne? Every attack slows down to... Aa, bak bu da iyiymiş. Tamam. Şuna bir basalım. Şuna bir atağımızı verelim baba. Büyük ihtimalle öleceğim. Ölmeden gerekeni yapmak istiyorum. Yapamadık gibi öldük. Eşek kartı ne oldu peki abi? Guy is unlocked. Ranger Guy. Tamam, onunla oynayalım. Bir partide Ranger Guy ile gideceğim, bakalım nasıl oynayacak. Abi dur bir dakika, ben bunu oynamak istemiyorum. Bir saniye abi. Bir saniye babacığım, bir saniye ya. Play. Jungle.
Jungle babacım. Ranger Guy'la oynayacağım ben ya. Ranger olacağım kardeşim. Ben böyle seviyorum. Oo, give dodge 2 second. Tamam. Dodge'umuzu verdik. Damage yemiyoruz. Potion vurabiliyoruz. Ulan acaba böyle multiplayer oynanıyor mu lan bu co-op falan? Tamam. Dodge for 2 second. Dodge'larımız çok var. Attack applies potions. Okey, bunu alayım. Every 4 attack slows down to opponent. Tamam, bunu alayım. Oo, kritik. Bunu da alayım babacım. Şunu vereyim direkt kafadan. Kritiği de vurdum. Tertemiz. Hadi bakayım, içinden geçtik. Applies potion. Kritiği alayım. Heal yok ya bunda da. Increase attack speed var. Attack speed var abi, ver. Critical damage vereyim. Attack speed vereyim. Dodge vereyim kendime. Devam et. Potion da apply yapalım. Azure loot box ver. Tamam. Bunu alacağız abi. Potion'ı ver. Attack device'ı ver. Bir de şu dodge'u ver ya. Potion'u verdim. Attack device'ı da verdim. Dodge'umuzu arttıralım. Güzel. Dodge'layarak kaçacağız. Bunda can alamıyoruz da dodge'layacağız. Ama bunun boss'u benim ağzıma tükürecek gibi bir hissiyat var içimde. Fight starts. Increase attack by 5. Slow down the hero. Onu geç. Attack opponent. Bunu alayım. Bir de dodge alayım abi. Başka yapacak bir şey yok. Attack opponent'ı verelim. Dodge'umuzu alalım. Bunu verelim. Potion da verelim. Bütün kartlarımızı oynadık. Bence bok yedik. İlk boss'u geçemeyeceğiz gibi bir durum var. Şu anda kart mart kalmadı. Boss içimizden geldi. Game sucks diye. <laughs> Yani gerekeni yapmak çok kolay değil bu oyunda açıkçası. Açıkçası gerekeni yapmak kolay değil. Ama gerekeni yapmaya çalışacağız. Kritik vuracakmışız. Vuralım baba. Güzel. Yani biraz daha böyle aslında şeye yönelik oynayacağız. Hasar almamaya yönelik oynayacağız demek. Benim anladığım oldu. Applies potion, applies potion. Random card. Dodge'u ver. Bunu ver. Bir de bunu ver baba. Tamam. Şimdi hemen bunu atalım. Bize vuramasın. Hemen kritiği koyalım abi. Öldür baba, çok damage yedik ya. Daha çok dodge almam lazım. Bununla oynarken daha çok dodge almamız lazım. Random card, hand card, apply 2 potion. Tamam bak bunu ver. Increase attack for 6. Güzel. Next attack critical and damage. Tamam.
İyi vurdum ya. Bayağı vurdum bu sefer. İyi damage verdim ya. Şunu da kullanacağız. You can like it. Tamam. Give random card. Ver oğlum random card. Increase attack speed 6. Next attack will do critical damage olabilir. Every 4 attack critic damage. Abi bu item, bunu alayım ben ya. Deals critical damage. Attack twice. Attack twice'ı da alayım abi ben. Şundan vardı zaten üzerimizde. Şundan alayım ben ya. Attack twice'ı ver baba. Random kartı ver. Güzel. Güzel bir random kart geldi. Direkt kestim ha. Potion. Şunu ver baba. Bunu ver baba. Next attack kritiği ver baba. Potion'u çak. Baba neyimiz varsa kullandık da yani yine kesemeyeceğim ben ya. Bu şeyi tam çözemedim ben. 4 vuruyorum, 3 vuruyorum. Aa, kestim lan bu sefer. Kestim mi acaba? Kritik vurdu, güzel, tamam. Tamam abi, tamam, gerekeni yaptık. Raise your damage. Atağımızı arttırabiliriz. Bir tane daha fazla kart alabilirim. Heal %20 abi, bak şunu alayım ya. Heal önemli biraz. Sanki bunda hiç alamayacağız gibi. Every attack gives one of dodge duration 4 saniye. Oo bak bunu alayım. Attack an opponent gives dodge. Tamam. Your critic damage. Increase attack for 6. 1 arttırıyor ama 6 saniye boyunca arttırıyor. Attack twice alayım abi. Tamam, güzel kartlarla gittim şimdi. İkinci kattayız. Bakalım ne olacak. Attack gives you dodge verelim. Şunu da verelim. Dodge verdik, ne oluyor ya? Şuna bir vur bakayım babacım. Hadi devam et. Güzel, canımız full. Applied potion upgrades after each play. Tamam. Potion olayı önemli mi acaba bunda? Çok önemli herhalde ya. Şunu bir ver. Critical'i ver. Tamam, hadi bunu da ver o zaman. Gives dodge for each potion applied. Ha tamam, öyle olmuyor. Tamam, potion'u verdim abi. Kritiği de verdim. Hadi bakın vur. Yamult oğlum. Kes oğlum bunu. Vurursun. Aferin, güzel. Tamam, gerekeni yaptık. Devam keke. Attack opponent and gives you dodge. Gives basic attack, poisonous and dodge cards. Tamam. Bu ne? Applies poison %100 chance of this. Return your hand instantly. Yeniden gelmesin. Tamam dur. Kafalı alalım abi biz. Abi potion'u apply yap. Dodge'u al. Kritiği vur. Devam et abi. Devam et. Kartlarımız burada aktif oluyor. Görüyoruz herhalde. Aquamarine ver bakayım bu sefer. Attack Twice'ını al baba önceden bir kafadan. Attack Twice'ımı ver kardeşim. Attack opponent and gives dodge. Tamam. Attack Twice'ı da ver. Hadi bakayım.
Potion'u da vurduk. Vur abi kafasına. Hadi geçmiş olsun. Package boss'a geldik. Bakalım kesebileceğiz mi? Critic damage. Oha. Apply critic 5 your next attack. Tamam. Increase attack by 5. Slows down your enemy. Geç onu. Oo, bunu da geç. Kritikten yürüyeceğiz abi biz. Kritikten yürüyeceğiz. Tamam. Baba artık daha ne vurayım ben bilemedim ya. Her şeyi vurduk. Her şeyi ama ilk de vurduk. Hiçbir şey kalmadı elimizde. Herif tekte bizi kesti. <laughs> Bu bir luck sebebiydi. Ulan bu boss'u geçebilirdim ya. Ama hiç savunma itemi almadık. Bir dakika, ben bir daha bir şeyle oynayacağım arkadaşlar. Baştaki karakterle bir daha oynayacağım. O biraz daha savunma yapabiliyor ya. Ranger Tok bizlik değilmiş. Night Guy'la oynayalım. Şimdi babacım. Gives Armor'u al. Attack Opponent'ı al. Applies Mark'ı da al. Market'layınca herhalde daha çok vuruyoruz ya anladığım kadarıyla. Neyse, bakacağız. Hero Attack an Opponent. Bunu al abi. Attack enemy and adds armor equal damage. Çok güzel. Increase attack speed 1. Şimdi vuracağız ve armor alacağız. Çok güzel babacım. Çok güzel. 4 vuruyoruz. İndir baba. Çok güzel. 5 vurduk. Çok güzel. Hadi bir kere daha. Çok güzel. Tamam, bununla daha iyi oynuyorum ya. Bununla biraz daha rahat oynanıyor daha doğrusu. Speed down olduk lan. Herif bize speed down vurdu. Oğlum oyun sardı bu arada ha. 3 armor ver bize. Upgrade each after play. Tamam. Give armor. Attack enemy applies mark. Attack an opponent. Tamam, bir tane mark otomatik yapsın abi o zaman. Ne yapalım? Böyle ver baba. Armor'umu ver. Armor da ver. Hayvan gibi armorla girelim bakalım buna ne olacak. Çok damage veremiyorum ama damage de yemiyorum gibi bir durum oluyor ya böyle olunca. Baksana neredeyse hiç canımız gitmeden kestik ya. Çok rahat kestik yani. Tamam, böyle oynayacağım. Kartlarımı ver. Keep running babacım. Ne verdi? 6 armor. Upgrade if chapter gives armor. Attack enemy and adds armor equal to damage. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız abi. Bunu bir vereceğim kendime. Damage'imi arttıracağım. Sonra bunu vereceğim. Evet. Armor'umu yine takayım baba. Temiz. Temiz. Boss'a geldik. Keşke boss'a gelmeden kullanmasaydım bunları. <laughs> Tamam, şunu bir alayım. Bunu bir alayım. Bunu da bir alayım baba. Vur baba. Vur boss'a. 7 armorum var. Kesebilir miyim acaba? Merak ettim şu anda. Keseriz herhalde ya. 4 vuruyorum. 5 vuruyorum. O bize daha çok vuruyor.
Çok başa baş gidiyor. Kesebilecek miyim? Çok merak ediyorum şu anda. Abi 14 vurdu. 23, 14. 16. Kes oğlum. Ah be. Yedik dayağı ya. Yormam diyor bir de. Tamam, son kez deniyorum. Son kez deniyorum. Bakacağız abi. Hero attack an opponent. Applies mark. Marklayınca daha çok vuruyoruz herhalde ya. Bu kartları öyle boş boş kullanmayacağım artık abi. Her hero'da kullanmayacağım. Mal gibi kullandım hepsini. Neyse, öğrendik. Attack enemy and equal to damage. Gives armor. Increase attack speed for 6. Tamam. Increase attack speed'imi ver kardeş. Armor'umu ver kardeş. Damage'imi çok yemeyeyim. Devam. Güzel kestik. Sakin oluyoruz. Armor 8 veriyor. Attack enemy adds armor equal to damage. Gives armor if enemy marked. Gives twice as much. Bak şunu da yapalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım baba. Tamam. 14 armorum oldu lan. Daha ne olsun? Kes abi. Keşke onu kullanmasaydım. Bak şimdi boss'ta kullanırdık onu ya. 14 armor çok iyiydi. Faster attack speed for 3 battle. Artı 1 damage for 5 battle. Faster attack speed'i ver baba. Gives armor. Enemy. Gives an armor card. If enemy marked gives another. Tamam. Attack speed alayım bir tane daha. Increase attack alayım. Tamam, bunda şimdi çok bir şey kullanmayacağım. Bunu keseriz diye düşünüyorum. Bunu çok rahat kestik ya. Bunda hiçbir şey yok. Devam baba. Boss'a geldik. Şimdi. Gives armor if enemy marked. Tamam. Applies mark. Gives mark trigger card. Attack enemy applies mark. Tamam. Bunu da ver. Double current armor. Tamam. Şimdi bir dakika abi. Şunu ver. Şunu ver abi. Bunu ver abi. Bunu ver abi. Bunu ver abi. Boss'un içinden geçmek için her şeyimiz var. Hadi bakayım. Çok güzel geçtik bu sefer. Hatta fazla bile item kullandım. Applies mark attacker and deals damage equal to hero attack. Tamam. Fight starts, all enemy gets 2 marks. Aa bak bu iyiymiş. Şunu da ver. Attack enemy. Gives card. Attack enemy on mark. Tamam. İkinci kata indik. Bakalım bunda üçüncü kata gidebilecek miyim lan? Çok merak ettim. Oyun sardı oğlum. Hızlı bir oyun lan. Up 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 bebeğim. Hadi bakayım. Zırhımı da alırım. Yoluma bakarım. Devam ki. Öl lan. Kendine heal atıyor lan bu şerefsiz. Neyse öldü.
Markımız var. Increase attack speed 6. Gives armor if enemy marked twice. Tamam. Applies mark gives mark trigger card. Doubles current armor abi. Tamam. Şimdi markı verelim. Bunu verelim. Armor'u bir ben çiftleyeyim baba. 33 armorum olsun. Bundan sonra düşmanlar düşünsün abi. Armor bitmiyor herhalde bildiğim kadarıyla. Geçmiyor. 33'te kalıyor orada. Abi geçiyormuş ya her fight'tan sonra. Ben kilitleniyor kalıyor diye düşünmüştüm ya. Tamam abi, şunu vereceğiz. Stun geldi. Attack gives armor for 4 seconds. Give armor if enemy marked. Market'ımız yok galiba ya. Neyse, şunu mu alsam? Every one card played gives two armor. Abi doğru, şunu seçelim. Bunu keser miyiz düz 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 düz? Keseriz bunu herhalde ya düzde. Stun atayım bakayım ona. Aa, attım vallahi 2 saniyeliğine. Tertemiz kestik. Next 3 card long to next enemy use this meditate. Next card will be play 5 times. Next card 3 cards will play 3 times. %10 chance twice. Tamam, şunu aldım abi. 3 kere oynasın. Attacks an enemy adds armor to equal damage. Attacks give more armor. Buradan ne alacağız? Şu kafalı alayım, Berserk. Babacığım tertemiz. Boss'a geldik. Increase attack for 5 second. Tamam, bunu alayım. Armor'u bir alayım. Get Berserk'i alayım. Armor'u bas. Armor'u bir daha bas. Bunu da bas. Increase attack speed'i de bas. Bunu da bas. 140 armor'um var amına koyayım. <laughs> Berserk'i de açtım. Üf, ne kestik lan boss'u. Yok ettik oğlum. Aynen abi. Bunda biraz daha bununla oynamak daha mantıklıymış. Aa, Dungeon'a geldik. Dungeon'dan sonra bitiyor lan galiba oyun. Hadi deneyeceğim Dungeon'da. Tamam. Son demiştim ama Dungeon'da deneyeceğim. Sardı lan oyunu oğlum. Çok güzel oyun yapmış lan eşşoğlu eşekler. <laughs> Adamlara niye eşşoğlu eşek dediysem bence gayet başarılı olmuş. Tamam baba. Bu markı bir ver bana. Applies mark. Uygula baba. Direkt kapının arkasından şunu keselim. Kapı zaten yıkıldı. Okey. Armor'umu ver kardeşim. Gives armor 8. Give armor if enemy marked twice. Tamam. Şunları da seçelim.
Kes baba bunu. Hiç gerek yok. Güzel iki kartla geçtik. Vallahi bir sürü kartım olacak elimde şimdi. Attack speed'i alayım. Item'i alayım. Give armor if enemy market as twice. Tamam, market'ımız vardı yine. Şunu da tekrar verelim. Güzel, tertemiz babacım. Sıkıntı yok. 12 armorumuz var. Muazzam, muazzam. Right, sağa gittim. Sağdan hep attack speed'ler geldi. Keep running. Düşmana geleyim. Attack speed'i ben bir basayım baba. Armor'u ver. Botları ver. Gives an armor card if enemy market gives another. Bir dakika. Market'ımız yok ki ya. Neyse, bir sonraki level alırız artık onu. Attack speed'im var kardeş. Bas attack speed'i. Market alacağız, unutmuyoruz. Market yok değil mi şimdi? <laughs> Ha varmış, tamam. Stun alalım. Attack enemy applies mark. Şurada botları da alayım. Boss'a gitmiyoruz değil mi? Boss'ta değiliz aynen. Bunu keseriz zaten ya. Rahat olalım. Bunda bir sıkıntı yok. Devam abi. Kes bunu. Kes baba bunu. Güzel, devam. Boss'a geldik mi? Geldik. Şimdi boss'a hemen hızlı bir şekilde artık şey yapacağız abi. Every 4 atak 2 armor veriyor. 4 armor veriyor. 8 armor. Give twice as much. Tamam, şunu seçelim. Attacks an enemy and adds armor equal to the damage. Tamam. Şimdi bunu bir verelim. Bunu bir verelim. Double. Bir dakika. Armor'un içinden geçtim. Daha ne yapayım ya? Al attack speed. Stun et şunu. Kes baba. Yerde yatırdık. Armor'umu ver. Kes baba şunu. Kes baba. Oğlum ne vuruyor bu ya? Eşşoğlu bak. Kes baba. Abi kesemedik. İnanamıyorum. İnanamıyorum. 13'te kesemedik. Evet arkadaşlar, oyun beni ilginç bir şekilde sardı. <laughs> Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum oğlum. Çok güzelmiş lan. Bayağı akıcı bir oyun olmuş yani. Helal olsun demekten başka bir şey bulamadım. Vallahi tavsiye ediyorum yani, aşağıda linkini bırakacağım Rangore'un. Beginner Experience gayet güzel. Wishlist'e eklenir bir oyun. Beğendim ya. Yani grafikler böyle bitti mitti görünüyor ama oyun sardı, oynattı kendini yani. Bana şu saatte bir de gece çektim bu videoyu. Yayından sonra yorgun olmama rağmen kalkamadım başından, oynadım. Sigara bile içmedim yani, o kadar oynadım. Vallahi beğendim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Bye kekeler.